Hepinize selam arkadaşlar, ben sizlerle beraber Red Ball dört oynuyoruz arkadaşlar. Ama oyunlamaya da geçelim arkadaşlar. Siz istediğiniz için geç şunu ya. Siz istediğiniz için çekiyorum, yoksa asla çekmem. Hemen gidelim şöyle. Allah'ım ya, oyunu unutmuşum resmen. Tamam, geçtik. Bu arada arkadaşlar, Allah, dört yüz abone olmuş da bir şey deneyeceğim. Bir dakika, hayır ya. Hayır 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 hayır. Dur şu, şu bölümü de geçeyim de. Ay anasını. Hadi bakayım, geliyor artık. Ben niye böyle bir oyun oynuyorum ya? Allah. Hoppala. Ay senin ben yapacağın işi ya. Abi ya, mal mıdır nedir? Abi ben şuradaki, bak ben yıldızlara çok önem veriyorum nedense. Allah belanı vermesin senin ya. İt. Şurası olmasa yavaşlıyor. Oğlum tövbe tövbe. Hadi ya sokarım. Hemen karşıya geçeceğim ben. Sadece onu şey yapacağım. Mesela diyelim aynısını yapacağım. Şuraya da çıkamıyoruz artık ha. Ben burayı yapıp geliyorum. Daha yeni anlıyorum. Orada daha yeni anladım. Zıplamak gerekiyormuş. Ve ben bunu niye bilmiyorum. Bu arada hatırlıyor musunuz? Bunun Ay Savaşı çok gıcıktı. Belki bilenler vardır da. Nefret bir şeydi ya. Nefret nefret bir şeydi bu. Çünkü abi o kadar kötüydü ki. Bildiğin Ay Savaşı'nda her bok değişiyordu yani.
Bir dakika, şimdi ne yapacaktık? Bildiğin resmen bebek oyununa sinirlendim ya. Şaka mısın? Tam kafasına dam. Bu oyunu seven var mı ya? Ne bileyim, ben pek sevmiyorum. Ama bazen mesela hiçbir bir bok olmadığı zaman oynarsın. Ama çok da bir şey sarmaz yani. Kopamaz. Ama ben mal mıyım? Tövbe tövbe. Ben biraz zıplamayı unutuyorum. Kendisi uçar gider sanıyorum. Ama öyle değil. Ya ben burayı bir ara geçemiyorum diye ağlıyordum yemin ediyorum. <laughs> Ya hayır. Harbi bu arada ya. Hani o havuzlu yer var ya, ben orayı his nefret ediyordum. Allah belasını versin diyordum. Yapacağın işi ya. Bir şu yıldız almak istiyorum. Çok sağ olasın. Hoppala. Hadi bakayım. Çok iyi. Ama niye? Ya Allahu Ekber. Pardon pardon pardon. Çok pis gittik. Şöyle minik bir şey ittireceğiz. Onun. Hadi bakayım. Bam bam.
Felix ve Robbie
Onun. Bu nasıl bir anda bundan buna dönüşebiliyor? Maske falan falan mı çıkartıyor bu acaba? Abi ben niye miyim velet oyunu oynayamıyorum da. Şurada çok büyük diye baksana şuna. Vallahi vuruyordu. Söverdim ki. O yıldızı alamasaydım ağlardım bu arada. Çünkü yıldızlara ben yani bu oyunu oynadığımdan beri yıldızlar sanki en iyi şeymiş gibi geliyor. Ve o biz sıçtık. Bir de daha şey.
Oh, hadi bakayım mükemmel. Oh. Uf, çok iyi. Bir dakika oradan bir seksin gelsin. Hayır. Kafama sokayım ya. Allah'ım benim minnacık bir şeyle kaçırıyorum. Çok tatlı artık ya. Şu an o küçüklük halim olsaydı galiba vicdanlık. Vicdanlıkla tövbe. Anam. Gel gel bir daha gel. Hırto kafalı gel. Ananı. Var gel gel. Ananı. Hop gel bakayım. Hop gel bakayım Hırto. Hıyarto. Uy çaktı. Hop sen de git. Aman. Senin yapacağın işi. Senin yapacağın işi öldüreyim mi? Ananın altında kaldım. Abi bunu, bunu geçmeliyim ya. Ben niye altında kaldım ki mal gibi? Ananı vallahi geri yaptım. Yandan alacağım ki can. Bana ne kardeşim. Oğlum bu oyun neden bu kadar enayi? <laughs> Ama harbi oyun bu kadar enayi değildi yani. Ulan bir reklama kaç şey verdi? beş can verdi enayi. Reklama paraya da değil. Yat aşağı. Taşlarını seni. Taşşaş ya. Taşşaş böreği seni. Uzaklaş benden. Yat aşağı. Hayır ya şeref yoksun. Abi ben niye burada çok zorlanıyorum? Bir dakika bir dakika. Ben buraları bayağı bir geçip geleceğim ya. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Ben en çok burada zorlanıyordum. Arkadaşlar boss'a geldik. Sonradan anladım. Oyun kolaymış. Ya ben de diyordum. Ananı da yavaş. Ananı yavaş oğlum bu ne? Ananı. Bokluk yapma. Göt ya. Vallahi. Ağzım ha. Gel yalan göt. Ananı. Hop bir tane koydum. Al sana.
Hop bir tane daha koydum. Ne oldu lan? Ha şey düşürdü. Unuttum lan burayı. Yat aşağı. Her köşeye vurduğumda bir dakika. Sağ sol yapalım, kafamıza düşmesine hemen hemen alırız. Hemen hemen hemen. Hoppala gel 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 gel. Köpekçim benim. Köpekçiyim, gel gel gel. Aman aman aman. Aman no. Sen köşede beklesen ben hepsini alırım ki. Ne şu at kafasını var ya. Bu ne ya? Hop bir tane daha koydum. Onu. Yat aşağı. Oh, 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 oh. Yat aşağı. Ne oluyor lan? Yine top açıldı, ne topu sen mi? <laughs> Hemen çıkalım arkadaşlar. Hiç uğraşamam şu an. Zaten sileceğim oyunu da. İzlenmezse sileceğim direkt. Neyse bu, bu videoda bu kadar olsun. Eğer daha fazla böyle videoların devamını istiyorsanız sakın bir de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.